Hazırsak yeni sezonla, yeni stille, yeni Barışçı'yla. Ne yapıyorum ben ya? Dur. Lan olayı göz yoruldum artık, kıpkırmızı gözler ondan. Allah! Lan yeni stil falan değil, dur bekle. Girelim hadi videoya. Hadi yeni sezon geldi, yeni sezon geldi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni manyak psikodelik bir yeni sezon videosuyla, onun yanı sırasında yeni gelen arabacıkla ve yeni gelen kristal setiyle seyir güzel izleyicilerin karşısındayım. Bir de benim böyle gözümde yeni bir gözlük stiliyle diye adlandırabiliriz ama maalesef alakası yok. Şöyle ben tatlı bir şekilde çıkartayım, biraz gözler kaçtı ciddi anlamda, artık kalmadı. Vallahi kalmadı. Böyle bir şey yok. Alihan biraz da sen kırmızı efekt atlayacağım ama bundan daha fazla sıkıntı artık ya. Bundan daha fazla sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Bu videoda bir tık böyle gözlücüğü gözlücüğü kullanabilirim. Ben onu size söyleyeyim. Gözüm ışık aldığı sürece gözlüğü kullanabilirim abi. Onu sizlere söyleyeyim. Onun yanı sırasında gerçekten bu sezon Royal Pass'ta ciddi anlamda çok farklı bir olaycık oldu. Normalde böyle bir şey yapmazlardı. Normalde işte bir dokunma başlığı yapardık Royal Pass'ı açıp. Bunda abi adamlar bir de kutuyu getirdiler. Yani bu set zaten milletin çok istediği set mesela bütün herkesin çok istediği bir set bu ciddi anlamda. Yani bunu ne alaka etti de benim bile haberim yok bu olaydan. Yani P U B G Mobile son dakika bize böyle bir tak diye vuruş attı. Bu setin maskeciği gene aynı şekilde. Yani bu saç rengine uyan en iyi set diyebiliriz biz buna. Bir de bu arabacık için köpek balığı daşyacık da var bunun içinde. Süreli bir şekilde çıkıyor. Normal bir günlük süresi de var. üç günlük yap. Bir tanesi bir gün, diğeri üç gün ve bir diğeri beş gün olmak üzere. Arkasından da kalıcı olarak sizlerde kalabiliyor abi. Arbaletçiği de var hatta zaten burada biliyorsunuz ki bu arbaletçik de güzel bir arbaletçik. Benim normalde arbaletimde böyle bir skin yoktu da bu arbaletçik gayet tatlı olan arbaletçiklerden bir tanesi. Ve bir yandan da Royal Pass'çığı var. O yüzden bu video bayağı dolu dolu olacak. Onun yanı sırasında tabii ki her sezon olduğu gibi arkadaşlar, şu an izleyen arkadaşlar arasında elli şanslı arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz var. Yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Barışçı kanalına, yani bu kanala abone olup zili tümü olarak şu an ekranda gösterdiği gibi bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Onun yanı sırasında da yorumlar, Instagram hesaplarınızı yazmanız gerekiyor ki beni de oradan Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Zaten takip eden arkadaşlar bir şey yapmasına gerek yok. Sadece yorumlara Instagram isimlerini yazmaları yeterli ve tabii ki de bu arada bir adet beğenicinizi atmayı unutmayın. Ve zaten biliyorsunuz ki indirimli, uygun bir şekilde, güvenilir, hızlı bir şekilde direkt tak tak anında alışveriş yapabileceğiniz ve bana tabii ki destek olabileceğiniz bir de A P nokta com nokta T R'miz var. A P nokta com nokta T R sitesinde çok rahat bir şekilde alışveriş yapıp sizler de oradan da Royal Pass sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bu kutuyu da açabilirsiniz rahat bir şekilde. Açıklama başta sabitlediğim bir yoruma linkini bırakacağım. Oradan kaydolunuzda beni desteklemiş oluyorsunuz bu arada. Alışveriş yaptığınızda desteklemiş oluyorsunuz. Yapmak zorunda değilsiniz ama tabii ki bu fırsatlardan yararlanmanız için, bir göz atmanız için siteye girip kaydolmanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alo, uyudunuz mu lan?
Yo yo biz, biz buradayız.
Buradayız burada.
Ağladım yana yana.
Sana kurban olurum, elveda deme bana.
Kurban elveda deme bana.
Ben seni Poçinki'de hatta.
Senin içinde, hatta P K K'da. Uyuyakalmıştık abi, hoş geldin.
Siz uyuyakaldınız arkadaşlar. Biz işimizin başındaydık, görüyorsunuz gözlükle falan çıkıyoruz. Gözler artık kan çanağı. Siz uyuyun ama. Biz de burada, ben böyle duyar kasıyordum oğlum.
Barış abi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi müzik veriyorum. Hazır mısın?
Oo bak direkt alttaki vın sesini alalım. İsmail Y K bu.
Oo.
Ya hadi biz.
Gözlüğü taktık diye İsmail Y K ettin iki dakikada bizi pezevenk.
Abi bu aşırı böyle vibe aldım. Aa, dur camkanı da açayım mı?
Ama İsmail, ama İsmail Y K'lı da şey var ha. Bu adam hiç hiçbir yaşamıyor. Bakıyorum ben o adama ara ara. Hiç kırışık mırışık hiçbir şey yok.
Benden genç duruyor.
Aynen. Biz çocukken de bu adam gençti. Biz yaşlandık, bu adam halen daha genç. Öyle işi. Maşallah maşallah. Yeni Royal Pass'çı açmaya geçeyim, Allah'ın belası. Dur ben şu gözlüğü dur, bakayım, eğer çok low çekersem gözlüğü çıkartacağım. Bakayım. Bu yeni Royal Pass'ta öyle bir boklar var mı? Hazırsanız arkadaşlar yeni sezonun o Royal Pass'çına hep beraber bakalım. Ki biz daha öncesinde zaten bundan bahsetmiştik ama genellikle birkaç sürprizcik yapıp içleri bir şeyler ekleyebiliyorum. Micro Battle on dedikleri bir olay. Cehennem Şefi seti vardı. Evet, bu setin içinde bunu artık üzerimize görelim. Grafit duvarı S K S, grafit duvarı A K M, P M muhafaza akrep ve mavi gölge M on altı var. Ve buradan da ekstra seçeceğimiz bir tane emojicik var ve ayrıyetten çerçeve. Bu arada çerçeve güzelmiş. Çerçeveyi beğendim. Bu ne lan? R P bir mi?
Abi sen beleşe mi alacaksın o ne?
bir ne lan? R P plus bir diyor. Bak bana bunun bir detayı gelmedi arkadaşlar. Bana bunun bir detayı gelmedi. Bakalım. Bir elit R P yükseltme kartı M on karşısına elit plus satın al. E
Vallahi beleş. Baba böyle bir şey yok. Biz YouTuber değiliz diye mi bu halleri ya?
What? Oğlum ben bir şey almadım ki. Arkadaşlar demeyecek nasıl oldu ben bir aldım hiç fikrim yok ama yani üzümünü ye bağını sorma derler genellikle. O yüzden çok da ilgilenmiyorum ben, cidden onunla ilgilenmiyorum. Burada gördüğünüz gibi kıyafetçimiz var ve kıyafette ben şu kameramı birazcık şuraya alacağım çünkü gerçekten ayak detaylarına kadar bakın şurada yarım sönen bir şey var. O ne lan, ne yazıyor acaba orada? Kesin bir simgedir, kesin bir işarettir. Arkada da ona benzer bir şeyler var.
Oo, dede yazıyor abi solda.
Aynı simgeler var arkada, öndeki simgeler farklı bu arada. Demek ki bir şey ama bilmiyorum. Gayet saçı uzun, değişik, böyle şeytanımsı, meytanımsı, manyak bir şey ya bu bu arada. Ben normalde bunun görseli gördüğüm zaman bu kadar iyi olabileceğini düşünmüyordum ama burada o hayvancıl hali verebilmişler abi. Ben burada bir hepsini al diyorum. Şuradan bir U C'ye döndürelim kardeşim. Ver rütbe ödülü olarak seç. Tak. Pembe muhafaza seti. Güzel. Set bok gibi. Onu ben söyleyeyim. <laughs> Oğlum bu set ne lan?
Aa kas güzelmiş. O kas mıydı?
Bir dakika.
Sa-
Bu nasıl üstte duruyor acaba? Harbi merak ettim bu arada. Oğlum bu ne lan?
Kötü değil bu arada.
Ay benim kıyafetim kombinim de şu an çok iyi bence. Mesela bu kötü.
Evet, kask nasıl abi? Kaskı bir gelsene. K- Kask vardı galiba. Saç mı o? Aa saç mı?
Ay kask güzel bu arada. Ya kask yerindeki olan saç güzelmiş.
Ama e, kask. Evet evet.
Bu arada beğenmedim diyecektim.
Ben bu arada bu F S alırım.
Beğendim ha. Değişik bir olay yapmışlar. Yani tabii pembe bizim rengimiz dediğimiz bir olayın da içerisindeyiz diyebilirim. Ver kardeşim burada rütbe al. Ver bir buradan bir, bize bir bas bakalım bir on bir. Kaç oldu? Bu o, o kadim dostlara rakamlar ayarlamamız lazım bu arada. yedi ekleyeceğiz değil mi? Al. Bir adet öf, bu süsleme de güzelmiş bu arada.
O
Bir tane ayaklarını yere vur diye bir tane emojicik var. Avatarcığımız var ve bir tane de süslememiz var. Yapsın bakayım bir. Güzel emoji. Kötü değil.
güzelmiş. Bir de beleş.
Evet, beleştirme gayet güzel bir emojiciği var bu arada. İyi. Güzel güzel güzel. Abicim ben şuradan bir yedi arttırıyorum. Bir tane daha atlattım buradan. otuz bir oldu. Gayet... Uçağımız çok bir şey demeyeceğim uçak için. Uçak için çok bir şey demeyeceğim. Günlük izin setiyle burada işte uçakçık uçak şeycik var, motorcuk var. İsterseniz bana zaten tabii haftalıkta biz gene bir iki gidiyoruz bu arada. Cehennem şefi değildi. Bir emoji var, bekle. Ona bakalım, bu ne? Bu ne lan? Kendini deli ettim emojisi bu. Güzel diyelim, buna güzel diyelim. Dans güzel ama bu o kadar değil abi. Şuradan bir on tane daha aldık. Bir burada ne varmış onu da bir görelim. kırk birde. A K M'ciğimiz var işin içinde, gayet güzel. Yani daha çok böyle insanlar kullandığı silahlara bir şeye geldiği zaman seviniyorum. M on altıcık da var burada. Ve son rütbeyi de artık ellileyip direkt kırmızı iki tane. Aa oğlum bunlar benim şeye sayılıyor bu arada.
Evet sayılıyor sayılıyor.
Kaç oldu? Dur.
seksen dokuz.
Maceraya çıktan var mı kırmızı bir şey? Normalde geçen sezon bir şey yaptı. Yok. Böyle bir setçik var ama.
Oy o ne lan?
Bu setçik de güzelmiş. Ay kesin bende bunun içindeki hepsi vardır. Eski sezonu getiriyorlar ya. Bu seti bu sezonu vardır. Bu sezon bende vardır yani. Ben sadece buradan girip dokun ve başladan şu kıyafeti deneyebilirim birazdan. Bir altı yüz elli yapabilirim ama çok burada uğraşmayacağım. Çünkü açmam gereken bir kutu var. Oradaki fazla artık kalırsa eğer U C oradan ona geçerim. Bu arada kıyafet iyi. Hayvanımsı oyunda kullanılır mı desek kullanılmaz ama böyle yani süs olarak tutarsın yani bunu. Ben tehlikeli moda geçtim.
Evet.
Şimdi vur gelsin vur gelsin olacağı için yüksek ihtimalle ben bir TikTok akımına döneceğim yani. Büyük süreli gelen her bir kutuda sıkıntı hep süreli gelmesi. Ama bunlar kırmızı değil. Ama bunlar kırmızı değil. O yüzden belki bir ihtimal bize bir fake atar diye ben düşünüyorum. Belki getirir diye düşünüyorum. Mor olduğundan dolayı ben bunu düşünüyorum. İlk günün bir defa uygun fiyatlısını açalım. Baksana aga. Daha lafımızı bitirmedik. Süreli vermeye başladık. Bu sıkıntı.
O zaman taktiği yapmadık mı abi?
Hangi taktik?
Sağdan sola, soldan sağa dönerken ortaya geldiği gibi bas.
Abicim bu ne kadar saçma sapan bir taktik.
Çok iyi abi, tam yerinde.
Yani şu an sağdan sola bakarken onluyu vuracağız.
Bak oraya. Sola geldiğinde bir daha or- ortaya geldiği anda basacaksın abi.
Tamam. Bu arada kıyafet on numara beş yıldız. Bu kıyafeti hep millet hava atıyordu. Aha bakıyor. Geldi.
Ortaya geldi, vur.
Sen bir daha vur abi.
Aga bu ne? Bir daha vurdum. Aha. Aha.
Tamam tamam tamam.
Bir dakika. Aldık oğlum arabayı. Bir dakika, nasıl oldu bu iş?
Bir de garanti ödülde aynı.
Garanti. Garanti ödülden biz arabayı mı aldık? Oh, dört, beş, altı, yedi tane olaydan bir tanesini getirdi bize. O güzel oldu. Arabanın gelmesi güzel oldu.
İki.
Bir de şimdi kıyafeti veriyormuş. Hop.
on beş basmadı.
Geldi. Hadi be.
Oy. Evet.
Maskeyi aldık. Maskeyi garanti. Maskeyi iki tane aynı anda yan yana süresiz.
Çantada geldi.
Oğlum ne saçma sapan bir kutusun lan. İki maskeyi de yan yana süresiz verdi. Sonra süreli verdi. Sonra garanti ödülü bu. Benim beynim yandı. Garanti ödülleri bitirdik. Burada zaten Yunus çantasını her türlü üçüncü garanti ödülü veriyor. İkinci garanti ödülü ince abisi başlığı veriyordu. Birinci garanti ödülü biz ne alakası yok. O arabayı bir şekilde biz baga sokup aldık. Ben ondan eminim. Çünkü burada normalde gösteriyor. A K de geldi. Aha, sağdan sola geliyor.
İki tane geliyor.
Geliyor. Geldi. Ama olmadı.
Bir daha vur, bir daha vur.
Bir daha vurdum.
Hayır, bir daha vurman lazım burada.
Arbalet geldi. Çok iyi lan. Dur sakin sakin.
Çok güzel, çok güzel. TikTok videosu. Dur, sakin ol lan.
Ya eğer bize verirsen P U B G Mobile bu kıyafetçiyi de ne yaparız? Geriye kalan U C... Aha, sağdan sola bakıyor. Sağdan sola bakıyor. Hop geldi ortaya derken. Bir daha vuruyoruz arkasına.
Bir daha vur ağzına.
Bir de geçti kapatıp böyle vurayım bakayım belki.
Aha.
Yani eğer bize bu kıyafetçiyi verirsen biz şimdi dokun ve başladan oradaki Royal Pass kıyafetçiğini de alırız. Hani hani güzel olur hani, anladın mı? Hani güzel olur, ben öyle düşünüyorum bu arada. Bu arada bu kristal set T D M'de falan da bayağı iyidir diye düşünüyorum ha. O set çok
Olabilir abi. Sondan bir öncekinde verecekmiş gibi hissettim. Niye öyle bir şey oluyor?
versin sana twerk. O kadar büyük konuştum bak. Allah'tan vermedim. Sağdan sola bakıyor gene. Bakacak. Döndü. Abi geldi. Bir tık geciktim galiba.
Bir daha vur abi.
Sanki tam o an basamadım gibi geliyor.
Olabilir. Dur şimdi abi. Bir dur. Bir dur, sakinleşelim.
Pardon pardon. Elim bir...
Seninle çok çarpıyor abi.
Alışkanlık kardeşim, alışkanlık.
Sakin. Şimdi abi aklından bir sayı tut.
Abi ben süreye bakabilir miyim? Ya bak ama gene başladık ya.
Kameraya göster.
otuz beş günlük kristal haydut setimiz var.
Sakin ol.
Bak bence biz bunu doksana tamamlar bir sezon giyeriz biz bunu. Yok ya bu set çok iyi oğlum.
Bir tane. Tamam mı? Sayı tut aklından abi. Rakam.
Tuttum.
Kameraya göster.
Gösterdim.
dört.
yedi.
Of. Bas abi. Bas abi. Bas.
Alakayı bana söylersen basacağım.
dört yedi arasında üç fark var. dörtte gelmezse yedide gelecek. yedide gelmezse bir fark, aradaki üç farkı toplayacağım. bir, dört ya da beş. Max beşte gelecek mi? Bas. Bak.
Oy.
Allah Allah.
<laughs> Hadi canım.
Aradaki fark niye benim? Benim totemlerimi lütfen sorgulamayınız Barış Bey. Teşekkürler. Devam.
Solkay, Allah beni yaksın, anlattığın şeyden bir gram bir şey anlamadım.
Efendim abi.
Sen dördü de denemek istedin, yediyi de denemek istedin. Aradaki üç farkı alıp onu da üzerine ekleyip onu da farkı arkaya aşıracaktın. Çıkmazsa da bir de benden olsun diyecektin. İlk de geldi.
Hayır, ben bak dört ile yedi arasındaki bağlantıyı ben sana söyleyeyim. Ben dört söyledim. Sen yedi söyledin. üç tane deneme hakkımız var. dört, ben dört dediğim için ya dört uğurlu sayı olarak dörtte çıkacaktı ya yediye geldiğimizde yani bir üstüne üç tane bastığımız için yedide çıkacaktı. Çıkmasa da aradaki farktan bir tane daha koyacaktın, çıkacaktı. Max dört dedim. İlk de çıktı.
Hayır, sen lafın diyorsun ki dört ile yedi arasındaki farkı da basacaktık.
Topluyorsun.
Arkadaşlar bunlar totem diye diye zaten bu bizim ekip bu totem diye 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 yemin ediyorum TikTok yani vur gelsin vur gelsin.
Bitiriş yap.
Neyse çok fazla lafı uzatmıyorum. Ben söz verdiğim gibi geriye kalan ucemle gidip dokun ve başlıyorum. Dokun ve başla derken şimdi millet bu dokunma olayını yanlış anlamasın. Yok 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 yok.
Oo, abi yani.
Hepsini de çıkardık. Ben buradan kristal setimi de bir giyerim. Şuradan da kristal. Nerede lan?
Param olsa da ben alsam.
Harbi güzel set.
Diğerini al abi. Royal Pass'in seti daha güzel bu arada.
Tamam. Nerede? Nerede kardeşim? Royal Pass'ın setini de onu da alacağız. Dur şurada biz emojimizi seçmedik bu arada.
Çekilişe katıl da abi bir de belki çıkar.
Lan yok, Arapları çıkartıyorlar sürekli ya. Oğlum katılamıyorsun ki, nasıl katılacağım buna?
Nasıl katılamıyorsun ya?
Buna otomatik katılıyor zaten.
Büyük.
Hani?
Aa katılıyorum tamam. Bak abi izle, dokuz gün sonra sana çıkacak.
Otomatik otomatik katılıyorsa ve bugüne kadar bana bir defa bile çıkmadıysa bu oyunda bir sıkıntı vardır zaten, ben söyleyeyim. Tabii ki ama dünyanın en iyi oyunu P U B G Mobile olduğu için arkadaşlar girip rahat bir şekilde deneyebilirsiniz. Demeyecek ki bu arada seti de gördünüz kutudan ne kadar rahat çıktığını. Ciddi anlamda ben diyorum abi bir deneyeceğim, bir üç beş U C yüklerim diyorsan A P nokta com nokta tr'nin tekrar diyorum açıklama sabitledim ve linki bıraktım. Oradan bir kaydolursun. Sen kaydol, daha sonra alışveriş yaparsan. Bu arada burayı değiştirmişler. Avantaj yerinde artık şeyi gösteriyorlar. Ne geldi özel giysileri üç setin görev avantajlarını. Burada özel takas üyesi. Ben bu kıyafeti göre işte göremiyorum. Kutunun içini göremiyorum ama bende var. Bende var. Ben ondan eminim abi. Benim burada başka bir emoji kalmadı ki. Ben hepsini aldım. Ben bunu mu alacağım sadece şimdi?
Al abi beleş iki sandık. Oradan da bir buz M dört.
Ben daha bize onları biriktiriyorum. Gene bu arada onu da halledeceğiz. Önümüzdeki günlerde açacağım. Merak etmeyin. Biz dokun ve başla olayına geçelim yani. O zaman çok fazla lafı uzatmayalım. Dokun ve başla olayına geçelim abi. Benim şimdi buradan e, başlamam için puan almam lazım. Bunu almam için dokun ve başlama yapmam lazım. Buradan bunu tak çalışır tak çalışır. Bekle şunu bir ilerletelim biz hızlıca. Hiç uğraşmayacağım. Geçi tak tak tak. Şansımıza varsa direkt bizi son atması var da. Oha tamam dur. Al diyecek bana. Ben ne kadar alayım buradan? R P ile alabildiğim kadar alayım ben şuradan önce. Dur. Bu ne lan?
Abi yok yok yedi yüz beş sınırın, yedi yüz beş yedi yüz beş.
Ha, burada elli sekiz aldık, bir de U C ile almamız lazım. Bekle onu da halledeceğim. Oha. üç bin U C koyayım da ben şuraya. üç bin U C'yi koyayım da. üç yüz kırk. Aha. Oğlum çok iyi geldik buraya kadar.
Hiç patlamadı lan, ne güzel.
Yok ya, batıyorum bir daha. Geldik buraya kadar.
Bas abi bas bas direkt.
Hadi be. Bir gitti.
Olur olur.
Hadi be.
İki hatta. Olur. Olur.
Neyse güzel güzel, kötü değil kötü değil. altı yüz üç ama bizim birazcık daha puana ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden çünkü burada ödül aldığımda bu altı yüz elli istiyor sadece. Bu S K S'yi almam sanmıyorum. Bunun kafasını alırım ama. Tamamlamak için bu kıyafette kafasını alıp böyle bir şey yaparım. Onu söyleyeyim. Ver abi. Geç. Al puan gene. Bekle. Attı iki. Ananı. Attı iki, attı, iyi izle. İyi izle bak. Nasıl iki atıyor. İyi izle. Hop.
Hay ananın.
Diyorum abi.
Bir daha bas. Bas bas basalım arkadaş. Basalım, sıkıntı.
Neyse abi.
Fazla aldım galiba bu sefer de.
Bu sefer fazla almış olabilirsin. Yo, tam olmuş.
Yok lan.
Of.
Tam aldım bu arada. Tam aldım bu arada. Ödülleri al kısmına gelelim abi. Gel abi ödülleri al kısmına. Bu arada biz öyle yaptık da biz galiba şeyi de alabiliyoruz. S K S'ye kadar alacak kadar parayı çıkarttık galiba. Öyle söyleyeyim. Sevim taraftar seti güzel. Bunun bir de kafasını alalım kardeşim. Gayet iyi. Boyaları alayım değil mi? O S K S'yi almayayım bence.
Tamam.
Buna günlük bir tane alıyorum mesela üçüncüye. Karlı geliyor.
Oha lan bana hiç gelmedi bu.
Karıştır kostüm çık.
Oğlum bu ne lan? altmış U C'ye direkt hepsini alıyorsun galiba.
Ha yok, bir tanesini alıyorsun bence. Onun pa- pahalısı şeyde vardır.
Oğlum ben bunu alırım bu arada. Bu ne be? Bende hepsi var. Bende bu arada ben şunu da böyle göstereyim burada. Bende hepsi var bu arada. Bunların. Var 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 göster. Tamam tamam bende bunların hepsi var. Biz ne olur ne olmaz arkadaşlar. Sizlere böyle gösterelim de kafada bir soru işareti kalmasın. Çünkü biz videoda genellikle açıp sizlere hemen hızlı bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Millet bu şey yapmasın diye. Ben o S K S'yi almayacağım. Gerek yok. Şurada şunları alırım. Benim için daha mantıklı. Ama para gene kalıyor bir şekilde. Ne yapacağız? Şunları da alalım. Evet alalım. Al bir daha çift hadi. Al. Ha, bir şey de gelmedi. Tamam. Bu arada biz neleri çıkarttık? Bu seti daha göstermedik. Bir de böyle bir setçik geldi daha üstümüze. Set güzel. Kıyafet tarzı çok iyi. Ben beğendim. Tatlı yani bu setçik de.
Ben bunu sezon sonuna doğru anca alırım.
Aga be gir benim hesap. Lan tamam lan benden de sana bir tane Royal Pass. Videoyu beğen. Instagram ismini yoruma yaz.
Like at, yoruma.
Beni Insta'dan takip etmen gerekiyor. Aynen abonesin zaten zili tümü. Tamam ben sana hediye edeceğim lan bir tane. Tamam lan. Tamam lan. Ama bu seti hediye etmem. Royal Pass hediye ederim aslan. Görevleri yaparsın alırsın. Bu arada bu kas da güzelmiş. Ben bunu beğendim. Arkadaşlar şu an elimizde bir kristal setçimiz var. Tamam mı? Onun yanı sırasında demeyecek gösterdiğim zaten bu seti aldık. Şu maskenin Allah belasını vermesin. Onun yanı sırasında bu manyak olan adamcı aldık abi. Böyle değişik bir çar oluyor. Çok değişik. Oğlum oyunu değişik bir hale getirdiler ha. Dün de bunu çıkarttık anasını satayım. Kardeşini getirmişler.
Bu çok güzel ama ya.
Evet evet bu da çok güzel bu arada. Ya yalan dolan diyorsun yani bunlar. Bir de buz tava. Ama yok lan. Gelişi bir tava var ki de buz tavası. Bu arada çanta da böyle bir çantaymış ha. Çantanın seviye iki G de bir G de bu.
Güzel tat.
Aa bir G çok tatlı. bir G çok güzel. Oğlum ben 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 sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ya.
Şu ne şu kılıcı çıkartamıyorum.
Ha, Ta- tavayı al abi. Tavayı sonra bırak abi. Ondan sonra tava tava al eline abi.
Nasıl yani? Tava al. E.
Tamam. Tava <laughs> da olsun şimdi. Bak.
Ya ne alakası var?
Adam onu kaldırmak.
Ne ne?
Oğlum çıkmıyor ki.
Abi ta Hayır çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor.
Abi tavaya tıkla, o tavanın tavayı oradan çıkartıyorsun zaten.
Silahları ana menüde gösteri kapatmadan ikinci yüklüğe gir abi. Kapat oradan silahları ana menüde gösteri.
Heh. Şimdi ikinci yüklüğüne gir abi. Tam şimdi geri ona tıkla.
Oha lan bu set ne?
E şimdi eline silah alınca.
Tam kapat abi silahları ana menüde gösteri al abi. M dördü seç ya da A K'yi.
O çok seri göt oldu ya.
Aç, aç şimdi onu. Tam bu kadar.
Allah anaokulu doldu.
Oğuz. <laughs>
Ananı avradını.
Waffle bir şey anlattı ve bir şekilde o tava gitti.
Oğuz oldu.
Ananı s*** zor.
O harbi oynadı.
Ya Barış abi Allah için lobiye gelir misin? Ben de gözüküyor mu? Çok merak ettim ya.
Ne lan o?
Ya ne tava gözüküyor mu? Çok merak ettim ya.
Gözükmeyecek, gözükmeyecek.
Gözükmez.
Gel hadi gel gel.
Bir de kendi gözünden görmek istiyor abi.
Abi gözükmüyor. E abi bende de gözükmüyor.
Bunlara gözükmüyor.
E ben benim de tava olması aa geldi tava benim gözüme.
Var. Geldi geldi. Son saniye geldi abi.
Ha senin gelmedi abi. <laughs> Evet, evet, son
Benimki aa bu taktik de demek ki lobideki ulan helal olsun ama bak ben bilmiyorsam geç bizimkiler biliyor, bizimkiler manyak anasını satayım da geç hayatsız ama gene de bilmeyen arkadaşlar bu şekilde bu bekleme yerine ne işinize yarayacak?
Hayatsız.
Tabii hiçbir işinize yaramayacak ama daha böyle bir şekil çünkü şimdi bu götü de kapatmak istemezsin tavayla. Baksana nasıl bu tavada olmasın. Tava çok kötü duruyor arkadaşlar. Kötü öyle kapatıyor o tava. Gerçekten iğrenç duruyor anasını satayım. Yani böyle ekleme gelmiş gibi. Hani bol ceket meket bir şey giysek tava olsa hadi neyse diyeceğim orada. Başka da bir şey yok herhalde ya. Bir çantası kaldı bunun. Yapmamız gereken şu belki.
Tavayı çıkarmayı deniyorum.
Ay. Neyse çok fazla lafı uzatmayacağım. Zaten fazla uzattım diye düşünüyorum. Gayet güzel bir kutu açılımıydı. Hem Royal Pass'cığımızı açtık. Hem R P puan dokunma başlıcığı yaptık. Hem de yeni gelen arabacı aldık. Bu arada arabayı göstermedik. Arabayı takmadık. Biz onu unuttuk. Biz bu kadar şey çıkarttık ki araba burada kaçmış gitmiş. Ha ben bunu yükleye şimdi koyacağım değil mi? Bekle bu ikide olsun. Lan bu birde olsun. Bu ikide olsun. Aynen aynen. Bir de başka da bir şey koy. Koliseyi de şuraya koyalım. Koliseyi kalmama gerek var mı ya?
Oo.
Arabacığımızı da aldık arkaya. Gayet güzel tatlı bir şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Normalde gameplay'i bir de süslerdim ama yarın saklayacağım gameplay'i. Gerçekten çünkü gözlerim bir takım talihsizliklerden dolayı bir takım talihsiz sıkıntılar yaşıyor. O yüzden yani gözlük mözlük bir şekilde bunu idare ettik diye düşünüyorum. Tekrardan söylediğim gibi uygun, hızlı bir şekilde, indirimli bir şekilde U C alışverişi yapmak için e p nokta com nokta t r'yi tercih edebilirsiniz. Açıklama başına sabitlediğim yoruma bırakıyorum linkini. Onun yanı sıra tabii ki Instagram hesapçım da orada olur. Ee, elli tane Royal Pass çekilişi var bu videoda. Biliyorsun yapman gerekenleri beğenip işte e, kanala abone olup zili tüm olarak ayarlayıp yorumlara Instagram isimleri yazman gerekiyor. Benim de Instagram K C Hitbox zaten ekranda görüyorsunuz. Biz bunu anlattık göstermişler yani ekranda da. Oradan takip edebilirsiniz diyorum. Ekrana göre videolardan hangisini izlemek isterseniz de o videolara geçip izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ya burada burada ikisinden hangisini izlemek isterseniz geçin izleyin. One Man Squad'lar bu ara efsane ilerliyor. One Man Squad başlarına kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bye bye.